Merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi günlük fal yorum yapacağız yine. Her zamanki gibi neyse halimiz çıksın falımız. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Açalım fincanımızı bakalım. İnşallah güzel bir şeyler de çıkmıştır falımızda. Hemen böyle birisi var. Bak hemen şöyle sıkıntının ortasında birisi var. Bak bu birisi kimse seni gerçekten böyle lafıyla, sözüyle o kadar çok sıkıntılara düşürüyor ki resmen böyle hani böyle anne gibi olabilir, işte ne bileyim baba gibi olabilir ya da kardeş gibi olabilir. Sürekli böyle konuşuyor. Sürekli ama yani kafanı yoracak konuşmalar yapıyor. Bak <laughs> buradaki kediyi şimdi hep kedi görüyorsun dersiniz, göstereyim. Bak burnu, gözleri gördün mü kedicik? Çok güzel minik bir kedicik var. Şimdi böyle evcil hayvanınla ilgili, şimdi kedi çıkmış ya ondan dolayı diyorum bak. Bak şurası arkadaşlar. Bakın gördünüz mü suratı? Bak mutsuz. Ee, evcil hayvanınla ilgili bir durumu var. Acaba böyle kedin ya da belki minik bir köpeğin vardır. Onun bir sağlık problemi var. Onunla böyle bugün resmen bugününü ona ayırmışsın gibi görünüyor. Sanki onun bir sağlık durumu var ve onunla ilgilenmen gerekiyor. İşte bir yerlere götürüp getiriyorsun. İnşallah iyileşecek Rabbimin izniyle. Hemen burada bak iyileşecek, sağlığına kavuşacak. Burada bir de bak burada pergel gibi gördün mü bak. Bir şey çıkmış. Böyle bir alan çizmeye, bir yer çizmeye, bir alan çizmeye çalışıyorsun. Yani bir konuyla ilgili alanını belirlemeye çalışıyorsun. Bak hani pergelle böyle bir daire çizeriz ya, onun gibi. Bir konuyla ilgili alanını belirlemeye çalışıyorsun. Hemen burada etrafında birazcık böyle kalabalık ortamlar var ve bu kalabalıkların içinde böyle seninle ilgili e, bazı konuşmalar var. Bu konuşmalar senin kulağına gelecek. Çok da kötü konuşmalar değil yani ya. Hani böyle çok kötü konuşmalar falan zannetme. Bak şurada birisi var. Gördün mü şunu? Çok uzun zamandır görmediğin, sanki hatıralarında kalmış. Belki böyle bir çocukluk arkadaşı gibi bir şey bile olabilir. Bak kollarını açmış, burada da sen varsın. Sana doğru kollarını açmış geliyor resmen. Bir çocukluk arkadaşıyla, çok geçmişten gelen bir arkadaşla böyle bir yeniden bir araya gelmek gibi bir durum yaşayacaksın. Böyle çok geçmişi yad edeceksiniz. Sana öyle iyi gelecek ki şu anda böyle hani biraz da sıkıntım var işte ne bileyim böyle evcil hayvanın hastalanmış falan, bakmayın siz hani böyle onlar da bizim çocuklarımız gibi, onlar hastalandığı zaman gerçekten bizler çok üzülüyoruz. Sanki onlar da biz, bizim çocuklarımız yani.
Böyle üzüntün falan var. Bu sana çok iyi gelecek yani. Hemen şurada bir musluk var. Musluğun önünde bir kaplar bak. Bir sürü kaplar var. Diyor ki yakında böyle maddi açılardan rahatlamalar yaşayacaksın. O yaşadığın rahatlamalar sırasında doldur kaplarını. Yani böyle evet harcamalarını yap ama birikimini de yap diyor sana. Burada şu üç kişi, bak şurada bir anne bir kız, şurada bir kadın var. Bununla ilgili böyle sürekli bununla ilgili bunun arkasından hep böyle konuşmalar yapıyorlar. Hatta senin yanında da yapacaklar bu konuşmaları. Bu yapılan konuşmalar senin hiç hoşuna gitmeyecek ve burada sen burada bu anne kızla bir tartışma yaşayabilirsin. Sen zaten çok doğrucu bir insansın ve böyle haksızlıklar karşısında susmayan birisin. Yani böyle hani şey var ya, e, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır gibi. Öyle biri değilsin. Haksızlık karşısında susmazsın ve o ne hak ediyorsa onu verirsin yani. Burada eli kolu bağlı birisi var. Bak gördün mü? Ee, şöyle ellerini arkada bağlamış, kafasını öne eğmiş. Bak burada bir şeylere bakar. Bunun bir sağlık problemi var. Bundan dolayı eli kolu bağlı gibi. Ama bak önünde bir beyaz yılan var, gördün mü? Yakında sağlığına kavuşacaksın, üzülme. Burada birisiyle iki kişi karşılıklı konuşma yapıyorlar. Bak birisi arkasındaki, bu ikisi de kadın bunların. Bak bu arkasındaki iri yarı erkeği gösteriyor. Bu da böyle ellerini, yani bu, bu bir yardım istiyor. Bu kadın da diyor ki ben sana yardım edemem ama bu kişinin tanıdıkları çok, sana yardımcı olabilir diyor. Buradaki e, sanki böyle dua eder gibi duran kadından bir kısmetleri var bunların. Güzel bir kısmet geçecek bunların eline. Şuradaki tavuğu gördün mü? Kocaman bir tavuk ve güzel bir iş fırsatı. Güzel bir iş fırsatı yakalanacak. Ve getirisi çok, yani güzel bir e, maddi gelir. Burada iki kişi var. İki kişinin üzerinde kocaman bir kısmet var. Bu kısmetle ilgili bu iki kişi konuşma yapıyorlar. Bak bu kısmet var ya, resmen havadan konma. Havadan düşme bir kısmet. Ve bu kısmetin nasıl değerlendirileceğiyle ilgili bir konuşma yapılıyor. Yani biz bunu kullanalım mı? Yoksa biz bunu satalım, bunun parasını bankaya mı yatıralım ya da biz bunun parasıyla ne yapalım gibi bazı konuşmalar. Şurada polis ya da asker gibi biri çıkmış bak. Sadece kafası ama gördün mü? Asker ya da polis gibi şapkalı birisi bu. Ee, demek ki böyle devlet kapısıyla ilgili bir sorun. Ama aydınlığa doğru bakıyor. İnşallah çözülmeyecek bir sorun değil.
Şurada bir kuş çıkmış bak. Kuşun kafasının üstünde birbirine sarılmış iki kişi bak şurada. Resmen bak çok güzel sarılmışlar birbirlerine. Bu iki kişi kimse, bu iki kişi yuva kurmak istiyor. Uzun boylu bir erkek, çok zayıf değil, şişman da değil. Ondan biraz daha kısa boylu bir kadın. Üzerlerinde kısmetleri var, aydınlık yolları var. Bak burada onlar yuva kurmak istiyorlar. İnşallah istedikleri gibi, tam da istedikleri gibi güzel bir yuva kuracaklar. Biraz da böyle etrafındakiler onlara destek olacaklar. Bunlar çok güzel yuvalarını kuracaklar inşallah. Şurada kapılar açılmış önünde. Biraz karışmışsın bugünlerde. Bak kafan çok karışmış. Hani böyle birilerinden sürekli bir şeyler duyuyorsun birisiyle ilgili. Ama o birisinin yanına gittiği zaman hiç onların bahsettiği gibi değil, gayet düzgün. Şimdi bundan dolayı kafan karışmış. Acaba ya şimdi sen birisiyle belki bir dostluğun arifesindesin, bir dostluk kurma arifesindesin. Ama etrafındaki insanlar onun onunla ilgili olumsuz olumsuz bir şeyler konuşuyorlar. Fakat sen zaten böyle çok lafa söze gelen bir insan değilsin yani. Ee, o kadar farkındasın ki her şeyin. İnsanların böyle çekemedikleri, insanların arkasından böyle kötü konuştuklarını falan o kadar farkındasın ki hiç ön yargılı de- yaklaşmayacaksın bu konuya. Ve böyle o kişi kimse onunla aranızda güzel bir dostluk olacak. Yakında büyük mutluluklar, büyük güzellikler yaşamaya başlayacaksın. Resmen bir kelebeğin sırtına binmişsin. Büyük güzellikler, mutluluklar yakın gibi görünüyor. Şurada bir at var. Atın sırtına binmişsin ama at halen yatıyor, kalkmamış ayağa. Ama yakın zamanda atın ayağa kalkacak. Şurada da bak şurası. İki kişi birbirine sırtını dönmüşler ama bunların ilişkileri bitmemiş. Evet, birbirlerine şu an sırtları dönük ama bir yerden sonra bak ikisi de aydınlığa doğru yürüyor ve ikisi de peş peşe yürüyorlar. Bunların biraz maddi açılardan dolayı ilişkileri biraz e, sorunlu olmuş. Ama bak önleri aydınlık, güzel bir aydınlığa kavuşacaklar. Çok az kalmış. Hadi tabağımıza da bakalım. Sonra da bitirelim falımızı. Evet, burada bir yol. Uzun bir yola gidilecek. Burada bir kısmet, büyükçe bir kısmet. Bak var ya, bugüne kadar çözülemeyen bir e, ev ya da arsa gibi bir olayınız vardı. Hani böyle bir ortakları çoktu, bilmem neydi falan. Şimdi burayla ilgili bir çözülmeler var. Bu ne biliyor musun? Bunlar her hiç kimse bir araya gelip de burayı bir türlü çözemiyorlar ama sen hiç merak etme. En sonunda devlet bunun çözümünü bulacak. Sen bekle.
Şimdi burayla ilgili bazı gelişmeler, bazı çözülmeler var. Şimdi bura, buradan evet buranın birileri ekmeğini yiyor ama sana bir şey gelmiyor. Bak burayla ilgili bir şeyler olacak ve her ay böyle hesabına buradan para yatacak. İnşallah hayırlısı olsun. Şurada kurumuş, bak burayla ilgili, bu arsalarla ilgili hayallerin kurumuş. Yani buradan bir şey olmaz falan gibi düşünürken bir anda böyle gelişmeler oluyor. Ya fark et, fark edersen her yerden paralar gelmeye başlıyor. İnşallah şanslı zamanlara giriyorsun ve böyle şansın bahtın açılıyor. Burada koca bir tavşan var. Bak gene böyle hanenin üstüne doğru atlıyor. Çok şanslı durumlara geleceksin. Bak burada aydınlık bir sıkıntı mıkıntı gitmiş. Hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Dışarıda bir kalabalıklar var. Belki bu kalabalıklara katılabilirsin. Birkaç damla gözyaşım var ama hepsi aydınlıkta. Bak peş peşe balıklar, kısmetler peş peşe geliyor inşallah. İyilik olsun, güzellik olsun arkadaşlar. Hep iyilik, güzellik olsun yolumuzda. Hadi şimdi böyle bir, bir iki arkadaşımız da bir sorular sormuş. Bizim, bizim kediler kuduruyorlar ya, her şeyi deviriyorlar. Hadi bakalım. Bir de sorularımızı soralım. Şimdi böyle e, Fatma isimli bir arkadaşımız demiş ki biz görümcemle birlikte araba aldık. Ruhsat onun üzerine. Arabayı elimizden alır mı? Dur. Fatma arkadaşımızın görümcesiyle birlikte aldığı arabayı görümcesi ellerinden alabilir mi? Arabanın ortak alındığının farkında, onların da hakkının olduğunu farkında. Ellerinden almak gibi bir durum yaşanılabilir mi? Hayır, inşallah böyle bir şey yaşanmayacak. Diyor ki kocam, bir arkadaşımız demiş ki kocam bana kötü davranıyor. Kocası bu, bu arkadaşımız da kötü davranıyormuş. Bu arkadaşımız ve kocasında büyü olabilir mi? Evet. Arkadaşım evet çıktı. Bunu peki bu büyüyü e, bulabilir mi? Hayır. Peki okunma, hani eve bir şey mi konulmuş? Hayır. Peki bir şey mi sürülmüş? Hayır. Peki e, havadan mı gönderilmiş? Evet. Peki bunu bozdurabilir mi? Evet. Kendiliğinden bozulur mu? Hayır. Arkadaşım bozdurman gerekiyor. Git ne bileyim bir cami hocasına falan gidip de belki okutabilirsin. Ya da e, bunu araştırıp da hani evde kendin yapabileceğin bir şeyler varsa ne bileyim böyle hani sirkeli sularla falan filan siliyorlar ya, ya da böyle aç evinde Bakara suresi falan okuttur, sureleri okuttur, kötü enerjiler gider en azından. Böyle bir şeyler yapabilirsin. Ama hani dersen, dersen ki nasıl bozulur gerçekten bunu bilemiyorum yani.
Şimdi böyle gidip de hocalara dünyalar kadar paralar da verme bunları bozdurtmak için. Hani böyle hocalar derken anladın sen onu. Gidip de dünyalar kadar paralarını falan da ver, kaptırma ama e, inşallah bir yolunu bulursun. Ne diyeyim, demek ki var bir şeyler yani. Evet, bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.